Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün internette nasıl para kazanabilirsiniz, bununla ilgili birkaç site ve uygulama göstereceğim. İlk uygulamamızın ismi Larva Faucet. Ee, uygulamanın linkini aşağıda bırakacağım. Buradan kayıt ola basıyorsunuz. Kullanıcı adı, adı, e-posta, şifre e, giriyorsunuz. Burada hangi doğrulamayı seçeceğinizi seçiyorsunuz. Mesela bunu girdiğiniz zaman buradaki yazıyı aşağıya yazıyorsunuz. Google doğrulamayı yaptıktan sonra da bunu seçip e, onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra e-posta gelecek. Şöyle bir e-posta gelecek. Değil, pardon. Böyle bir e-posta gelecek. Buna basıp onaylayacaksınız. Ben daha önce kayıt olmuştum zaten. Giriş yapalım hemen. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada sizden cüzdan adresi istiyor. Ya e, Faucet veya e, Express Crypto istiyor kullanıcı adresi olarak. E, FaucetPay'e gelip buradan bir tane hesap oluşturmanız lazım. Bunu da linkini aşağıya bırakacağım. Oluşturduktan sonra buradan deposit kısmına basıp buradaki e, mesela Dogecoin, L T C veya e, Bitcoin olarak çekebiliyorsunuz. Ben Dogecoin olarak seçeceğim. Çekeceğim yani. Dogecoin'i kopyalıyorum. Buraya Dogecoin adresimi giriyorum. Adresleri kaydet diyorum. Bunları e-postayı onayladıktan sonra yapabilirsiniz. Şimdi para kazanma kısmına geçelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü para kazanma şekli var. Ee, oyun oynayarak, reklam izleyerek, bir de e, kısa link geçerek. Şimdi oyun oynayarak ilk başta yapamayacağınız bir şey, çünkü şöyle göstereyim. Mesela madenci satın alıp e, buradan bir tane ekran kartı satın alacaksınız. on bin altına, e, elli bin, yüz elli bin ve beş yüz bin olmak üzere dört tane var. Buradan satın aldığınız zaman kendi kendine e, her gün bulut teknolojisi gibi işte biliyorsunuzdur. Sürekli kendi kendine altın üretiyor. Bitcoin veya işte Dogecoin üretiyor. Siz hangisini seçerseniz. Ee, eğer jeton almakla uğraşmak istemiyorsanız, yani oyun oynayarak falan, buradan direkt şey de biliyorsunuz, parayı verip alabiliyorsunuz. Jeton satın al deyip.
Ee, şimdi reklam izleyerek kazanabiliyoruz. Ben reklamları izlemiştim. Reklam kalmadı, o yüzden şöyle göstereyim. Bu reklam I P zaten görüntülenmiş diyor. Ben izlemiştim. Her reklamda yüz e, coins veriyor. Şöyle link e, geçerek var bir de. Dur, ilk baş şunu göstereyim. <clears throat> Şuradan para kazanmak dediğimiz zaman musluk var bir de. Doğrulamayı seçiyoruz. Bir saniye. Ee, her saat bunu yapabiliyorsunuz. beş yüz yirmi iki idi, bana elli jeton vermiş herhalde. Pardon, bir sorun oldu. Bir saniye, bir daha deneyelim. Saymadı herhalde. Yani üç saniye beklememiz lazım. Biz direkt sayfayı kapattık. Buradan Collect Coins basıyoruz. altmış dokuz tane verdi. beş yüz doksan birde. <clears throat> Bir saatte bir veriyor. Ee, buradan piyango var. Piyango mesela bilet satın alıp e, oynuyorsunuz. Bu saatlik, bu günlük, bu da haftalık olmak üzere üç tane var. Ee, şimdi link kısaltarak para kazanmaya geçelim. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü para kazanma şey var, böyle linki var. Buradan linke tıklıyorsunuz. Open a short link yapıyorsunuz. Ondan sonra bildiğiniz gibi e, reklamları geçiyorsunuz ve alıyorsunuz. Ben direkt size para çekmeyi göstereyim. Yani bunu zaten e, bu parayı iki tane reklam izleseniz gördüğünüz gibi yüz altmış yüz yirmi, e, zaten iki üç taneyle direkt bu kadar paranız oluyor. İstediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Herhangi bir alt limit yok. Ben daha önce bir kere çektim. altı yüz otuz dokuz e, coins'im vardı video çekmek için. Burada da göstereyim.
Ama video bozuk olduğu için e, olmadı. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır dokuz doksan sekiz sıfır nokta doksan sekiz burada da. Şimdi daha çekelim. Hani istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz ve level sistemi var bu arada. Bunu da söylemeyi unutmayın. Mesela e, ben şu ana kadar, nerede yazıyordu? seksen dokuz etkinlik yapmışım. Yok. on bir etkinlik yapmışım. E, seksen dokuz yaparsam level iki oluyorum. Level iki olunca kazancım daha da yükseliyor. Mesela bonus falan veriyor. Böyle levelinizi arttırarak daha çok para kazanabilirsiniz. Görevler olacaktı bir de daha çok para veren. Bir saniye onlara da bakayım. Mesela bakın burada dört tane falan görev yapmışım zaten. yüz altmış iki, yüz altmış, yüz altmış iki, yüz altmış. Reklam geç falan diye. Neyse biz paramızı çekelim. Burada altın işaretine basıyoruz. Ee, neyle çekeceğimizi çekiyoruz. Yani neyle e, çekeceksek onu seçiyoruz. Sonra yine şunu giriyoruz. Ee, Burada FaucetPay veya Express Kripto hesabımıza çekebiliyoruz. Ben FaucetPay'e çekeceğim. Buradan çekile basıyoruz. sıfır sıfır seksen beş gördüğünüz gibi gitti diyor. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi hemen anında geliyor zaten. Ee, sürekli böyle yaparak para kazanabilirsiniz. Mesela bir günde e, on doge, yirmi doge kadar kazanabilirsiniz. Bu da bir yirmi otuz T L kadar yapabiliyor. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. <clears throat> Diğer uygulamamızı e, Crypto Please. Şuradan bir çıkış yapayım. Buradan kayıt ol deyip e, e-postayla şifrenizi giriyorsunuz. E, E-postanızı onaylıyorsunuz. Tekrar giriş e, yapa basıp giriş yapıyorsunuz. Bir saniye. Giriş yaptıktan sonra e, burada ne kazacaksanız onu seçiyorsunuz. Ben ilk başlarda Dogecoin kazdım. Sonra yeniden yatırım yapıp şuradaki hızımı arttırdım. Siz ilk girdiğiniz zaman iki yüz elli hash hızında bir güç verecek. E, o hash'ı buradan mesela bonuslarla e, şöyle bonus al deyip mesela beş nokta otuz yedi daha verdi.
Daha önce elli vermiş, beş, altı, yirmi, beş falan böyle sürekli yarım saatte bir hız alabilirsiniz. Bir de burada ortaklık var. Her davet ettiğiniz kişi için elli hash hız veriyor size. Ben yedi kişiyi davet etmişim. üç yüz elli hash hız vermiş. Zaten üçü benim hesabım. Şunların üçü benim hesabım. Ee, buraya gelip tekrar mesela ben şu an şey kazıyorum. Tron kazıyorum. Şu an mesela üç sıfır nokta üç bin üç yüz Tron'um var. Yeniden yatırım yap dediğim zaman e, minimum sıfır nokta dört buçuk diyor. Yani yatırım e, yeniden yatırım yaparsanız hızınız artıyor. Yani hız satın almış oluyorsunuz bir nevi. Böyle yapa yapa hızınızı arttırıp e, bir günde yirmi tron kadar kazabilirsiniz veya otuz. Böyle hızınızı arttırmaya bağlı. bağlı. Buradan yenilenmek deyip mesela e, hız da satın alabiliyorsunuz. Örneğin mesela on A B doları. Mesela beş dolara on iki bin beş yüz H hız veriyormuş. doksan dolara da iki yüz yirmi beş bin H hız veriyormuş. Buradan da parayı çekeceğiniz zaman çekil deyip e, parayı ne olarak çekecekseniz, mesela ben şu an Tron kazıyordum ya sıfır nokta üç. Buradan seçiyorum Tron'u. E, buradan cüzdan adresimi girip çekiliyorum. Hatta şu an çekeyim mi gelmişken. İnşallah bu da diğer, e, diğeri gibi hemen yatar. Bunu e, diğer hesabıma yatırayım. <clears throat> Diğer hesabımda da vardı biraz Bitcoin. Şey, Tron herhalde hatırladığım kadarıyla. E, bir türkü de e, diğer sitede kullanamıyorsunuz ama normal olarak ben buradan bankadan T L'ye çevirdiğim için mesela şeylere gelenlere FaucetPay'den buraya aktarıp T L'ye çevirip banka hesabıma gönderiyorum. E, Tron hesabımızı yatır diyoruz. Kopyalıyoruz.
Bakalım Tron, aa Tron e, iki yüz en az iki yüz Tron çekebiliyormuşuz. Ben de L T C zannettim ya. E, ist- yani direkt çekecekseniz böyle ya şey L T C kızın ya da B C H kızın. <clears throat> Ben direkt çekiliyor diye e, girdim ama çekilmiyormuş. Mesela burada neyi kazacaksanız onu seçiyorsunuz. Ben direkt çekmenizi tavsiye etmem. Mesela e, ben bir daha dört bin beş yüz olunca bir daha yatırım yapacağım. dört bin dört yüz hızım e, ya dört bin beş yüz ya dört bin altı yüz olacak işte. Mesela burada yazıyor. Mesela ben şu an ücretsiz olduğum için e, yüzde bir, ondan sonra yüzde iki, yüzde iki buçuk diye sürekli artacak böyle. E, daha fazla kazanabilirsiniz. İkinci uygulamamızda e, şöyle bir tane uygulama. Telefon uygulaması bu arada bu. İsterseniz bilgisayara benim gibi indirebilirsiniz. <clears throat> Handy kısmı. Size girdiğiniz zaman e, benim kodumu girerseniz yüz Handy, Handy Coin hediye verecek. Bu da no- e, yaklaşık olarak beş nokta dört dolar yapıyor. E, çekmek isterseniz direkt çekemiyorsunuz. bin Handy Coin yapacaksınız. Bunda nasıl yapacaksınız hemen göstereyim. <clears throat> Şöyle. Mesela e, oyunlar var. Burada aha, tamam gelmiş. Gelmişken göstereyim. Mesela diyor e, Bitcoin artacak mı azalacak mı derken yanlış yere gittik, sayfa açıldı. Bir saniye. Mesela Mate artacak mı azalacak mı diyor mesela. Buradan e, ya ikisinden birini seçiyoruz. Bence artacak. Yüzde zaten sekseni e, artacak demiş. D G B diyor artacak mı azalacak mı? Ben azalacak diyorum bu, mesela atıyorum. Buna da artacak diyelim. Buna azalacak diyeceğim ama. Buna da azalacak diyorum. Ve artacak diyelim buna da. Bazen donuyor bu uygulama. Ee, b- e, günlük böyle beş yüz altı yüz Handy coin kazabilirsiniz. Benim davet kodumu girerseniz yüz Handy coin zaten hediye veriyor en baş bana verdiği gibi. Niye donuyor ya?
Şunu bir kapatıp hemen tekrar girerken ben size diğer uygulamayı göstereyim. Buna birazdan tekrar döneriz. Şunu açayım. Diğer uygulamamız Honeygain diye bir tane uygulama. Ee, çıkış yapıp size nasıl indireceğinizi falan göstereyim. Burada e, ya Google, Facebook gibi istediğiniz şeyle girebilirsiniz. Ben daha önce zaten giriş yaptığım için direkt giriş yapıyorum. Bu uygulamadaki amaç da sizin e, internetinizi ölçüp e, ona göre para vermek. Mesela ben şu ana kadar on altı gigabayt internet kullanmışım. E, kullandığınız internete göre para veriyor. Mesela şu an dokuz nokta beş dolarım var. yüzde kırk beş tamamlanmış. yirmi dolar olunca çekebiliyorum. Bir de günlük burada e, kredi veriyor size, böyle three you luck diyorsunuz. Mesela elli kredi verdi. Bunu da ekliyoruz. dokuz nokta on oldu mesela. on gigabayt e, bir dolar yapıyor. Şu an mesela bugün atıyorum ben. Şu uygulamayı indirince göreceksiniz ne kadar kullandığınızı. yetmiş dört megabayt kullanmışım. Normalde ilk başlarda iki nokta on beş kullanıyordum. sekiz yüz kırk beş. Bakın ilk başlarda çok fazla kullandım. Sonra az kullanmaya başladım. Yani bu uygulamayı indirin dursun, hiçbir zararı olmuyor zaten. RAM'i falan hiçbir şey yemiyor. Arka planda dursun, bir ayda bir yirmi dolar çekeceksiniz. Ne güzel yani. Pasif gelir olarak çok güzel kullanabilirsiniz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, bir diğeri de mesela ben birden fazla cihazla kullandığım için mesela bir cihazımda altı nokta otuz bir kullanmışım. Bir tanesinde yedi yüz yetmiş megabayt kullanmışım. E, referans e, kodunuzu arkadaşlarınıza gönderirseniz yüzde onunu kadar da siz kazanıyordunuz hatırladığım kadarıyla. Buradan kopyalayıp arkadaşınıza da indirtirseniz onun kazandığının yüzde onu kadar size ödül veriyor. E, isterseniz telefona, iOS'a istediğiniz şeyi indirebiliyorsunuz. Ee, bir söyleyeceğim başka bir şey yok bu uygulama hakkında da. Şimdi şu diğer uygulamayı hemen bir daha göstereyim size. Bakın e, şuradaki cihazda bu oluyor aslında. Uygulamayı kapatmasaydım. E, aslında iki cihazdan birden kullanıyorum yani. İki cihaz tek cihazda kullanıyorum. Mesela burada play'e basıyoruz.
Bilgisayar çok kasıyor. Mesela a- e, artacak mı azalacak mı diyoruz. Ben artacak dedim. Submit diyoruz. Onay diyoruz. Bu kadar. Reklamı geçelim. Uygulama çok kasıyor. Yani uygulama kasıyor derken bilgisayar kasıyor. Confirm diyoruz. Bu kadar yani. Ee, mevcut olacak zaman dokuz saat kırk iki dakika sonra alabileceğiz. Eğer kazanırsak. Burada da diğer oyunları yapabilirsiniz. Zaten bir tane varmış herhalde. İşte hepsine birden böyle oynayabilirsiniz. Mesela Dogecoin diyor. E, azalacak mı artacak mı? E, yüzde sıfır iki ile sıfır arasında mı artacak veya sıfırdan iki arasında mı artacak, e, düşecek diyor. Burada mesela ben azalacak diyorum. Şu an azalıyor gibi gözüküyor. Buna da azalacak diyorum. Buna artacak diyorum. Çünkü sıfır nokta yetmiş beş düşmüş. Artabilme ihtimali yüksek. dokuz saat var çünkü daha. Buna da artacak diyorum. Buna artacak diyelim. Bu üç nokta on üç, buna azalacak diyelim. Buna da artacak diyelim. Ee, bu da kullandığımız Jones olan Hamdi. Şu an biraz değeri düştü aslında. Ee, yükselecek değeri. Yani hem e, direkt çevirmeyin yaparsanız bunu da. Yani yine dondu bilgisayar. Bilgisayarda böyle bir sorun var. Kusura bakmayın. Şöyle hemen çıkış yapıp ikinci uygulamaya göstereceğim. İkinci uygulamada en çok para kazanabileceğiniz uygulamadan bir tanesi. Onu da en iyisi diğer videoda göstereyim. Bilgisayar kendine geleceği yok. Dedim geldi herhalde. Neyse, e, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.